Binbir Gece Öyküleri beşinci Bölüm. Rabbinin dünya semasına bakıp bana dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Benden isteyen yok mu? Ona dilediğini vereyim diye kullarına seslendiği teheccüd vakitlerine sığdırdığı dualarını sırtlamış gidiyordu Fatma'nın anası. Kainattaki en güçlü kişinin Rabbinin çağrısına kulak vererek heybesini kabul olmuş dualarıyla dolduran kişi olduğunu işte o an anladı Şehrazat. Oturduğu yerden kalktı, yetişti, elini tuttu. Ana dedi. Fatmam dedi anası. Bağrına bastı, oturdu sonra. Şehrazat'ı da oturttu yanına. Dizine yatırdı, saçlarını okşadı. Kuşağından dişleri yamulmuş eski bir tarak çıkardı. Saçlarını taradı. Birden ana şefkatiyle doldu yürekler. Fermanlar salındı doğuya ve batıya, kuzeye ve güneye. Zulüm bitti, acılar son buldu. Yavrusuna kavuşan ana huzuru kapladı her yeri. Ve çözüldü yıllarca düğümlü kalmış dili. Gurbet eli bizim için yapmışlar. Çatısını çok muntazam çatmışlar. Ölüm ile ayrılığı tartmışlar. Elli dirhem fazla gelmiş ayrılık. Anası söyledi, kucağında Şehrazat, öte alemde Fatma'sı ile Mahmud, sonra tüm Fatma ile Mahmutlar dinledi. Bugün bile ne zaman bu türkü söylense selam durur binlerce yılın sevdalıları ve ölçü değişmez. Hep elli dirhem fazla gelir ayrılık. Şaşmaz bir kaidedir. Türkü biter bitmez gözleri kör eden bir ışık belirdi mezarlık kapısında. Ahmet Ağa endişeyle ayağa kalktı, kapıya yöneldi. Tam yürüyecekken yanında duran Kara Cemal tuttu kolundan. Dur hele ağa, acele etme. Bu öncekilere benzemiyor. Bir anlayalım hele. Bütün köylü duvar oldu, bir adım bile atmadı kimse. Az sonra ışık huzmesi içeri süzüldü. Yanından geçtiği herkesi sağa sola savura savura mezarların başına doğru ilerledi. Ahmet Ağa'nın önüne gelince durdu. Ahmet Ağa, gönül bağını destursuz dermişsiniz. İnsanoğlu bizim kurallarımızı çiğnememeyi ne zaman öğrenecek? Ey ulak, bildiğin bilmediğinden fazladır. Buna sözümüz yok. Lakin bildiğini bilmezden gelmen neye alamet ola? Nasiple gelen neyse biz onu derdik. Belli ki bizi almaya geldin, başımız üstüne. Bu köylü ne zaman sürgünden korkup da kendisinden aman dileyene kapısını kapatmıştır.
Yürüdü ulak, yürüdü ardı sıra herkes. Bu gidiş ilk değildi. Bu hikayenin sonu hiçbir zaman hayra çıkmamıştı. Yine çıkmadı. Ahmet Ağa, Kara Cemal, Fatma'nın anası ve herkes peşinden. En sona Şehrazat kalmıştı. Kapıya yaklaşınca bir mezar dikkatini çekti Şehrazat'ın. Toprağı eşelenmiş, bir delik açılmıştı. Delikten içeri bakınca anasının kucağında uyuyan bir çocuk gördü. Anası uyumuyor, yavrusunu izliyor, saçlarını okşuyordu. Mezar taşına baktı, kırılmış bir gül goncası gördü. O mezarı incelerken kafile ilerlemiş, kapıdan çıkmaya başlamıştı. Önce ulak çıktı kapıdan ve çıkar çıkmaz göğe yükseldi. Sonra Ahmet Ağa'yı tuttu, çekti yukarı. Ardından sırası gelen herkesi. Bunu gören Şehrazat yetişebilmek için adımlarını hızlandırdı. Kapıdan adımını atıp ellerini uzattı ama ulak elini çekti. Sen dedi, bizim zamanımıza ait değilsin. Gördüğün o mezardan nasibin var. İtiraz etmenin faydası olmayacağını biliyordu. Ne çok istemişti aslında göğe yükselmeyi. Göğe yükselen herkes gözden kaybolunca birden hava aydınlandı. Önünde ıssız sokaklar, virane evler, her yanını dikenli otlar sarmış yollar belirdi. Terk edilmiş o köy karşısındaydı işte. Gördüğü mezara bakmak için geri dönmek istedi ama kapı kapanmıştı. Öyle bir kapalı ki yüzlerce yıldır açılmamış gibi. Çöktü kaldı. Dizlerinin bağı çözülmüştü. Kendine geldiğinde aradan ne kadar zaman geçtiğini bilmiyordu. Ayağa kalktı ve yürüdü. Gözlerini kapattı, hesapsızca yürüdü. Ta ki adım atmaya mecali kalmayana kadar. Gözünü açtığında bir kapının önünde buldu kendini. Daha önce hiç görmediği bir evin kapısıydı bu. Kapı kendiliğinden açıldı ve Şehrazat içeri girdi. Meclis kurulmuştu yine. "Geç otur kızım," dedi bir ses. Kendisine gösterilen yere oturdu. Bir süre sonra herkesin kendisinden bir şey beklediğini fark edince "Ulak herkesi götürdü," dedi. O da buz kesti birden. Başlar öne eğildi. Şehrazat dışında herkes bunun ebedi bir sürgün olduğunu anlayıp sessizce dağıldı. Herkes gidince odaya serilmiş yatağı ve yatağın başucunda duran kitabı fark etti Şehrazat. Kitabı eline aldı, açtı.
Bir daha gönül bağının destursuz derilmemesi konusunda uyarılmıştı köylü. Dünyada huzur bulamayanların ebedi huzurunun bozulmasına izin verilmezdi bu alemde. Lakin köylüler Şehrazat'ın nasibini geri çevirmemek uğruna ebedi bir araf sürgününe gönüllü gittiler. Şehrazat ise mezarlıkta gördüğü o mezarı ve musalla taşı dibinde kendisine anlatılacak öyküyü düşünerek derinlere daldı. Gözlerini açtığında ortalığın hala karanlık olduğunu görünce şaşırdı Şehrazat. Bu öyküde ne zaman gözünü açsa yeni bir güne uyanmış oluyordu. Köylülerin dışarıdan gelen seslerini de duyuyordu bir taraftan. Görünüşe göre tüm köylü toplanmış, onun çıkmasını bekliyordu. Apar topar yataktan çıktı. Kitabı eline aldı ve kalabalığın arasına karıştı. Hala zindan karasıydı her yer. Köylüler de kapkara göründü Şehrazat'ın gözüne. Kara bedenlerine işlemiş gibiydi. Bir ara kendi ellerine baktı. Kapkara, tüm bedeni gibi. Neyin karası bu diye geçirdi içinden. Bahtımın karası diye fısıldadı yanında biri. Kara yazgılı Hatice dedi etrafındakiler, yürüdüler. Hepsi de kapkaraydı işte, bahtları gibi, yazgıları gibi. Şehrazat farkında değildi ama yarım kalmış bir hikayenin kahramanı olmak düşmüştü bugün kaderine. Boyun eğmekten başka çaresi olmadığını biliyordu. İtaat etti, yürüdü. Bilmediği bir şey vardı ama tarih boyunca yapılmıştı bu yürüyüş ve yazgısı kara olanların yarım kalmış hikayeleri aktarılmıştı kuşaktan kuşağa. Bu yürüyüşün öyküsünü gelecek kuşaklara aktarma görevi Şehrazat'a verilmişti bu kez. Yol boyunca duvarların, ağaçların, taşların karası da bu yürüyüşe eşlik eder gibiydi. Bir ara merakına yenik düştü ve ne olacağını öğrenmek için kitaptan bir sayfa açtı. Yol yürünmeden yolun sonu öğrenilmez yazıyordu. Çaresiz kapattı kitabı, yürüdü. Yürüdükçe başlar öne eğildi hicapla. Bedenler büzüştü, küçüldü. Saklanmanın en iyi yoluydu. Yürüyen bir gölge halini aldı her şey. Yolun sonuna geldiklerinde herkes musalla taşını ve mezarlığı karşısına alarak saflar halinde oturdu. Bu musalla taşı nice öyküyü yarım bırakmıştı. Neden sonra aralarından bir gölge kalktı ve bir eliyle musalla taşından güç alarak anlatmaya başladı.
O zamanlar bizim köy ile komşu köylerden biri arasında zamanla köylülerin bile unuttuğu bir sebepten anlaşmazlık peyda olmuş. İş o kadar ileri gitmiş ki kavgalar, yaralamalar, ölümler derken iki köy birbirine kan davası güder olmuş. Kan davası güdülürmüş ama bir yandan da araziler komşu olunca ister istemez burun buruna gelinirmiş sürekli. Baharın ekim dikim, yazın harman hasat zamanı hep yan yanaymışlar. Zor olan tatlı gelir ya, gel zaman git zaman komşu köyden bir kız ile bizim köyden bir oğlan kan davasını unutup gönül davası güder olmuş. Olacak iş değil ya, olmuş işte. Hülasa yürekleri söz dinlememiş elbet, alıp kaçmışlar birbirlerini. Bir zaman dağda ovada dolanmışlar. Tabii dağ, ova ne kadar saklar adamı. Dönüp gelmişler bizim köye. Onlar gelince köyün aksakallıları toplanıp bu işin önünü sonunu görüşelim de bir karara varalım demişler. Onlar köy odasında konuşa dursun, köylü de meydana toplanmaya başlamış birer ikişer. En son bir elinde asası, bir elinde heybesi Dursun Ebe gelmiş köy meydanına. Önce Hatice'nin gözünün içine bakmış. Sonra kaçıp geldiği adamın gözünün içine. Uzun uzun bakmış adamın gözünün içine. Olmamış. Heybesinden beyaz, tertemiz bir mendil çıkarıp yere sermiş. Bir şeyler mırıldanmış, okumuş, üflemiş. Mendili adamın avucunun içine koyup elini kapatmış. Neden sonra açıp tekrar yere sermiş mendili. Herkes mendilin üzerinde eski yazıyla bir şeyler yazdığını görmüş hayretle. Bu arada aksakallılar da dışarı çıkmış. Bu iş çok kan akıtır, zinhar razı değiliz deyip dağılacak olmuşlar. Hey bre tavşan yürekliler, akacak kanı damarda tutmaya gücünüz yeter mi sanırsınız? Bir de utanmadan bir kucak sakal bırakır, cami avlusundan çıkmazsınız. Bu kızı geri gönderirseniz hali nice olur ha? Haydi göreyim, var mı aranızda bu kızı geri gönderecek mertlikte bir adam? Varsa şimdi konuşsun, yoksa kıyamete kadar sussun. Tabii Dursun Ebe öyle deyince konu orada kapanmış ve herkes sessizce dağılmış. Ne zamandır bilinmez, köyün yeni yetmelerinden biri bir meselede Dursun Ebe'ye sen de kim oluyorsun be, karışma işime diyecek olmuş. O an bir hal gelmiş ki buna, kendini almış dağa vurmuş. Birkaç gün meczup halde dolandıktan sonra acından köpekler gibi uluya uluya kendini canavar taşından atıp yok olup gitmiş. Tabii o günden sonra hiç kimse Dursun Ebe'nin sözünün üstüne söz söylemeye cesaret edemezmiş.
Herkes dağıldıktan sonra bir Dursun Ebe, bir Hatice, bir de her şeyinden vazgeçip geldiği adam kalmış köy meydanında. Kızdan emin olmuş ama inşallah yanılmışımdır diyerek tekrar bakmış adamın gözlerinin içine. Sen demiş bir zaman sonra, bu kızı üzeceksin belli ya, bunun yazgısı böyleymiş. Vebal senindir. Neyse uzatmayalım, nikah kıyılmış sonra gelin güvey olunmuş. Olunmuş olunmasına ya, işler günden güne kötüye gitmiş tabii. Yakılan ekinler, kırılan sürüler köylünün düşmanca bakışlarını Hatice'nin üzerine çekmiş. En kolayı kabahati Hatice'ye bulmak elbet. Kimsesi kalmamış kocasından ve yazgısından başka. Yazgı oğlunun adı. Doğar doğmaz yazgım demiş oğluna. Adını Kader vermiş oğlunun. Ara ara dertlendiğini gördüğü kocasına olsun dermiş. Bana sen yetersin. Kocası da öyle dermiş tabii önceleri. Hatice'm sen ol yeter bana. Dağ gibi dururmuş tüm köylünün karşısında. Dururmuş önceleri de sonra zor gelmeye başlamış. Yorulmuş. Bırakıp gider olmuş bir başına. Kendi ana babasına karşı bile savunmaz olmuş Hatice'sini. Hatice anlıyormuş işin aslını da yanıldığına inanmak istemiş bir süre. Konduramamış. Üzmemek için sineye çekmiş. Üzülsün, zarar görsün istemezmiş sevdiği. Öyle severmiş işte. Bir akşam sofrayı toplarken kocasının yine bırakıp gittiğini görünce dikilmiş karşısına. Gözlerinin içine bakmış, o ışığı yine göremeyince sen eski sen değilsin demiş. Dursun Ebe haklıymış. Ben buyum demiş adam, işine gelirse. Hatice'ninki bir yardım çığlığıymış tabii duyabilene. Avuçlarından peyderpey kayıp giden sevdasını düşmeden yakalamak için çabalıyormuş. Başım gözüm sana feda olsun Hatice'm, canım canına kurban olsun desin istemiş nafile. Ben buyum demiş adam, işine gelirse ve feri sönmüş gözlerini kaçırarak yürümüş gitmiş. Adam gitmiş. Tüm yarım bıraktığı eski gitmelerini de toplayıp temelli gitmiş. Çekilen çileleri, dökülen yaşları, verilen sözleri unutmuşluğunu da alıp öylece gitmiş. Hatice yarıda bırakılmışlıklarını sırtlayıp kapatmış gözlerini, çökmüş kalmış.
Dağda saklandıkları o gün canlanmış gözünün önünde. Kaçıp geldiği adamın ayağının altındaki tozu öpüp "Yolum yolundan ayrı düşerse yağlı urgana geleyim" dediği gün. Düşündü, yıllar geçmiş ama sözünden bir adım geri atmamıştı. "İşime gelmez" dedi usulca, yazgısını bağrına bastı. O gece her geceki gibi teheccüd vaktinde Rabbine dua ediyordu Hatice. Birden ışık doldu odaya ve ulak belirdi karşısında. "Kızım" dedi, "Rabbin dualarını duyuyor. Kiminin mükafatı bu dünyada, kiminin öte alemde. Eyvahlar olsun bu dünyada mükafat bekleyenlere. Sabret. Kişinin imtihanı sözüyledir bu dünyada. Verdiği sözü unutanların vay haline." Kayboldu sonra. Şükür secdesine vardı Hatice. Rabbinin onu duyduğundan bir an bile şüphe etmemişti zaten.